Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizlerle beraber bugün Brawl Stars oynayacağız. Her hafta video atacağım demiştim. Belki haftada iki kez atarım. Şimdi arkadaşlar maçımıza girelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza girdik. Nani ile ilk maçımıza girdik. Lütfen like atın ve abone olun. Şimdi arkadaşlar size hediyesi açacağız bir tane. Efsanevi gelir mi? Sen de gelir mi arkadaşlar? Karakter, karakter. Arkadaşlar karakter çıkmıyor bayağıdır ya. Keşke çıksa ya. Çok istiyorum. Evet. Arkadaşlar eğer karakter çıkarsa Montaj Stars alsın beni. Burada birisi yok, tamam. Şurada var mıdır? Evet, şurada da yok. Güzel. Şimdi o altı kişi kaldı. Aa güzel. altı altı kişi kaldı. Güzel. Rahatız şu an. Hayır hayır hayır. Gelme gelme gelme. Tamam. Arkadaşlar şu an şu Poco'yu yok etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar yirmi bin kupaya son bin kupa. Şimdi iki bin kupamın ne kaldı? Yardımlarınız lazım. Ben sık sık video atacağım artık. Siz de bir like, şuradan bir like tuşuna basıp abone olmak tuşuna basarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Ah, duvara patladı. Şimdi arkadaşlar lütfen like atın, abone olun. Bakın yorumlara da yazıyorum. Görmüyorsunuz, lütfen arkadaşlar like atın, abone olun. Bakın o kadar abonemiz var. Bu kadar takipçimiz var yani elli beş tane var. Hiç kimse like atmıyor yani. Şimdi sizin adınıza basıyorum. Ender. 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 <laughs> Ender geldi, evet. Efsanevi gel. Efsanevi gelir inşallah dedik. Hiçbir şey gelmedi. Şimdi arkadaşlar ikinci maçımızdan devam edelim. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza da başladık. Şimdi şurada bir tane Piper var, bir tane de Squeak var. Şimdi Goldar. Selamünaleyküm Squeak. Ben şurada Squeak'i alır mıyım? Yok. Squeak ama zor. Ya yapma. Yapma yapma, tamam tamam, hasar verdik.
Hayır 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 tamam tamam bravo. Adamda Moe var ya. Hayır hayır hadi hadi. Tamam bravo. Moe aldı onu, kestim. Oo bak şurada tehlikeli bir Meg var. Ona uzaktan vuracağım. Meg keşke yakından. Allah. Sıkıştık burada. Hadi geçmiş olsun diyorum. Yok tamam çıkacağız. Tamam tamam çıktık. Tamam. Şimdi rahatsız biraz. Şurada bir Moe var. Gördüm seni Moe. Lütfen. Yapma. Hayır. Tamam tamam sakin. Sakin. Hayır hayır öleceğiz. Hayır ya. Çıldıracağım. Allah Allah. Arkadaşlar Nani'nin ustalığı bitiyor. Yani yedi yüz elli altın gelecek, son altı ustalık. Hadi arkadaşlar hadi yardımlarınız lazım. Bunda ne lazım? Duygularım darmadağın anlayamaz. Arkadaşlar niye star hediyesi gelmiyor? Star hediyesi istiyorum ben, star hediyesi. Allah'ım sen bana yardımcı ol Allah'ım. Hadi bismillah. Arkadaşlar ikinci ikinci video ikinci maçımızdan üçüncü maçımızdan devam ediyoruz. Bir efsanevi karakter seçeceğim. Tahmin edin bakalım hangisi. Evet arkadaşlar üçüncü maçımızdan devam ediyoruz. beş yüz kupalı Meg seçtim. Meg'i. Arkadaşlar dikkatli olmalıyız. Kaybedersek kupa bayağı bir kupa gider. Çünkü beş yüz kupa Meg'imiz. Bildiyseniz yorumlara yazın. Allah'ım sen bana yardımcı ol ya Rabbi. Şimdi. Evet. A A F K. A F K. A, hayır A F K değilmiş. Aç. Leon, Leon arkadaş, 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 arkadaş. Arkadaş, arkadaş olalım. Arkadaş. Arkadaş olak ki. Arkadaş, üçümüz arkadaş olak. Olak. Olmuyor Leon. Leon Allah rızası için ya Leon. Arkadaşlar bu güç küplerinin şeyleri yani kupaya göre değişiyor mu canları? Mesela daha ilk kupayken bayağı bir az oluyor çünkü ben ben baktım da bak mesela şu an sekiz bin güç küpleri, yani anlamadım, güç küpleri sekiz bin beş yüz kupa olduğum için olabilir belki. <clears throat> Arkadaşlar öldü. Savaş altı kaldı. Tamam tamam, güzel güzel güzel. Şimdi tamam dört. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. <clears throat> Olsun, önemli değil, önemli değil, önemli değil. Yine de dördüncü olduk. Dördüncü olunca da kazanıyoruz. Arkadaşlar destekleriniz bana çok iyi olur. Lütfen bakalım kulüp. Arkadaşlar benim bizim kulüp iki tane on elması alabildi. Bakın burada Sünger Bob El Primo burada. Arkadaşlar size yeni Arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız lütfen like atın ve abone olun. Benden bu kadarlıktı. Lütfen like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay.